Bak aklıma ne geldi, hatırlıyor musun? İlkokul 1'de miydin, 2'de miydin, neydi? Hiç hatırlamıyorum. Bir kız vardı. İlk gelinimiz. Neydi?
Arzu.
Ha bak unutmamışsın işte. Ailesi Ankara'ya götürmüştü. O zaman da böyle yemeden içmeden kesilmiştin be yavrum. Değer mi hiç?
Ne depresyondu ama. Hatırlıyor musun? Annemin yüzüğünü aşırmıştım, kıza evlilik teklif etmiştim. Sonra hoca yakalamış, annemi çağırmıştı okula. Nefret etmiştim ondan da ailesinden de. Ben dünyayı başıma yıkıp gitmişlerdi.
E çocukluk işte. Ama artık çocuk değilsin be evladım. Hırpalama kendini bu kadar. Değer mi kendini bir kız için bu kadar heba etmeye?
Ya. İşte ben de onu diyorum ya. Ben o arzudan beridir bu kadar masum bir şey yaşamadım. Bu kadar masum bir şey hissetmedim Refika Ana. Bu hissin tarifi yok. Yani öyle ha deyince de sökülüp atılmıyor işte. Denemedim mi sanıyorsun? Denedim. Şuramda bir ateş topu var. Çıkmak istiyor ama çıkamıyor. Nefret ediyorum ya Umut'tan. Nefret ediyorum yani. Ama sonra gözlerini özlüyorum mesela. Acaba şu an nereye bakıyorlar? Şu an ne düşünüyor, ne hissediyor? Gülümsüyor mu acaba birine? Saçlarını nasıl yaptı? Saçları açık mı bıraktı? Ben onun saçları açıkken çok seviyorum. Geçecek canım, bu da geçecek. Biliyorum tabii ki. Yani tekrar mutlu olacağım, tekrar seveceğim, başkaları olacak. Tabii ki anlık mutluluklarım olacak yani. Ama dahası yok be Refika Ana. Dahası yok yani. Bu boşluk dolmaz.
Umut'u görmek istiyormuş da hanımefendi.
Merhaba kızım.
Merhaba, buyurun.
Ben Refika. Ozanların yanında çalışıyorum. Umut'la çok mühim bir şeyler konuşmam lazım. Onu bulmama yardım edebilir misiniz acaba?
Allah'ım ya, daha bugün ne kadar enteresan olabilir. Ne konuşmak istiyormuş ki benimle?
Vallahi ne yaptımsa laf alamadım ağzından. Çok önemliymiş. Anlatacaklarını mutlaka duyman lazımmış. 5 dakika dinlesen ölmezsin ya. Sahildeki çay bahçesinde seni bekliyor. Ben söz verdim Umut'u göndereceğim diye.
Of Hale ya.
Ben doğuştan ofluyum zaten. Ha bana bak. Asude ne diyor? Neden yana yakıla seni arıyormuş?
Ya o bambaşka bir hikaye zaten. Ayaküstü anlatılmaz şimdi, akşam anlatırım.
Sağlam bir şoka hazır ol ama.
Demek ha? Ay akşam olmaz bana bugün. Bak gideceksin kadına. Sen merak etmesen de ben çatlıyorum. Gideceksin değil mi Umut? Söz ver. Vallahi çenemle öldürür bak intihar süsü veririm.
Ay tamam Hale, öldürüyorsun zaten. Hadi kapat.
Ay bu manyak bir şey. Mükemmel yani. Mutlu ediyor insanı. Ölmüşlerimizin ruhuna değsin.
Asude Hanım, eğer benim işim bittiyse çıkabilir miyim?
Tabii hayatım. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Pasta yeseydin. Acelem var, Etiler'e gitmem lazım.
Bize de müsaade o zaman.
Aa, erken kalkıyorsunuz.
Ziyaretin kısası makbul değil mi? Hem bir toplantım var, Gürkan'la buluşacağım. Ben de Etiler tarafına gidiyorum. İsterseniz bırakayım sizi.
Ben de stüdyoya uğrayıp kurgulananlara bir bakayım Hakan. Sen git, buraya yakın zaten.
Tamam. Hadi. İlk kez mi deneyeceksin? Asude'yi nereden tanıyorsun peki?
Benim çalıştığım yerde müşteriydi. Biz onunla bu konuları konuşmamıştık bile. Hatta yani oyuncu olacağım aklımın ucundan bile geçmezdi. Hatta her önüne gelenin oyuncu olma hevesine bile gıcık olurdum. Ama işte Allah'ın sopası yok. Ben onun nereden aklına geldim onu bile bilmiyorum. Hala şoktayım. Çok samimi konuştu. Birden atladım suya. İnşallah karayı bulabilirim.
Pardon. Efendim?
Abi ben karakoldayım. Hızdan aldılar.
Rüzgar, 2 dakika önce konuştuk oğlum ya. Evdeydin. Ne karakolu, ne hızı, ne yaptın gene?
Sıkıldım ya, bir tur atayım dedim. Neyse benim kapatmam lazım hadi.
Ya geçmiş olsun. Ben burada inerim. Fazla kalmadı. Yürürüm buradan. Oyalamayayım sizi ne olur.
Bir şey kalmadı zaten. Bırakırım seni.
Teşekkür ederim.
Güle güle. Başarılar.
Umut Hanım.
Merhaba.
Merhaba. Fotoğrafınızı görmüştüm. Ondan daha da güzelmişsiniz. Çok az vaktim var. İşime dönmem lazım. Onun için hemen konuya gireceğim. Ozan elimde büyüdü. Oğlum gibi severim onu. Ama son günlerde çektiği acıyı göre göre ona yalan söylemek zorunda kaldım. Emel Hanım öyle dedi. Ozan'ın iyiliği için dedi. Ama ben pek emin değilim bundan.
Ben dediklerinizden hiçbir şey anlamıyorum.
Ozan annesine geldi, kafa tuttu. Seninle konuştuğu için kızdı. Annesi seni yalanladı. O gün dışarı çıkmadım dedi. Konuşmadım dedi. Git Refika'ya sor dedi. Ama Ozan annesine inanmadı. Geldi bana sordu. Ben de tembihliydim. Cevabım hazırdı. Annesinin dediğini doğrulayınca Ozan yıkıldı. Ben Ozan'ı hiç böyle görmedim. Öfke dolu. Ama öfkesine rağmen seni içinden söküp atamıyor. Daha fazla acı çekmesini istemedim. Ben bu vebali taşıyamam yavrum. Öbür tarafta nasıl hesap veririm?
Ben çok teşekkür ederim. İşinizi tehlikeye atma pahasına bu konuşmayı yaptığınız belli. Ama şu saatten sonra kendinizi ateşe atmayın. Lütfen bu konuşma da aramızda kalsın. Ozan'a bahsetmeyin.
Ama yavrum, Ozan'ın bir suçu yok ki bunda.
Bakın, belli ki Ozan'ın ailesi beni istemiyor. Zafer Baba'nın yaptığı utanç da ayrı dert. Ama burada asıl önemli olan benim kalbimin Ozan'a kırgın olması. Beni hiç dinlemeden, hiç sorgulamadan yalancı yerine koyması. Ben ona çok güvendim. Hayatımı ortaya attım onun için. Evet, birini sevdim. Ama o sevdiğim adamın şu an bahsettiğimiz adam mı ondan bile emin değilim. O yüzden vicdanınız rahat olsun. Biz zaten olamazdık. O yüzden tekrar tekrar rica ediyorum. Bu konuşma aramızda kalsın. Daha fazla kimse üzülmesin. Müsaadenizle. İyi günler.
Refika Ana. Arabadayım. Acil mi?
Acil. Sen arabayı bir kenara çek oğlum. Sana anlatacağım çok önemli şeyler var. Hadi.
Ne oldu?
Anne! Anne sen şuraya bak, konuşacak kelime bulamıyorum ya. Sen bana bunu nasıl yaparsın?
Neyi?
Sen neden bahsettiğimi çok iyi biliyorsun. Sen bana yalan söyledin ya.
Seni gene kim doldurdu oğlum? Sakin ol.
Anne bak. Konuşmuşsun ya Umut'la. Konuşmuşsun Umut'la ve sen bana yalan söyledin. Resmen bana tiyatro çevirdin. Sen bana tiyatro çevirdin ve gittin bütün çalışanları da buna alet etmişsin. Neden anne? Bana bunu nasıl yaptın? Ben bunca zaman... Ben kuklanmayayım senin. Kuklanmayayım ben senin anne. Ben senin kuklanmayayım. Sen bana bunu nasıl yaparsın? Ben kafayı yedim ya. Kafayı yedim bunca zaman. Bravo. Bravo sen. Ben var ya senin bu gösterini ömrüm boyunca unutmayacağım. Ben senin bu gösterini ömrüm boyunca unutmayacağım.